Sapanca Gölü'nde tarihi kilise. Sapanca Gölü efsanesini bilirsiniz. O efsane ne kadar doğrudur bilinmez ama Sapanca Gölü'nde her sular çekildiğinde göl içerisinde ortaya çıkan yapılar tartışma konusu olur. İşte öyle bir yaz günü suların çekildiği Sapanca Gölü'nde ortaya çıkan yapı o dönemde de çok konuşulmuştu. Tarihi kilise olarak anlatılan yapı bu görüntülerde TV'lere haber olmuştu.